İsmim Fadime Yıldırım Karoğlu. Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanıyım. Bir yıldır yapıyorum bu görevi. Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin üyeleri genellikle orta yaş üstü. Çalışanlar katılamıyor zamandan ötürü tabii ki. Orta yaş kadınlarımızın da beklentileri tabii ki hayatlarını daha güzel geçirmek, kalan ömürlerini daha güzel geçirmek istiyorlar. Bu bağlamda da tabii kültür sanat ağırlıklı çalışmalara yönlendik biz de. Kültür sanat çalışmalarında diyelim ki yazar söyleşilerinin dışında bu konuda aktif olan kadınlarımız da var, yazanlar, yazanlar ve sorunlarını dillendiremeyip de yazıya dökmek isteyen kadınlarımız var. Bunlarla ilgili de şöyle bir projemiz var. Dönemsel veya aylık üç ayda bir veya bir bülten şeklinde bunları değerlendirebileceğimiz bir alan açılsın istiyoruz. Böyle bir projemiz var. Tabii ki bunda belediye ve valilik desteğini de bekliyoruz. Bültenlerde kadınlar sorunlarını veya yazdıkları eserlerini yayınlayabilsinler istiyoruz. Ben kendim de yazdığım için bu konuya hassasiyet gösteriyorum. Böyle bir ya bülten ya da belki de bir gazete çıkarabiliriz. Kadın Meclisi Gazetesi adı altında veya başka bir isim olabilir. Bir, yani yazıya dökülsün istiyoruz. E bununla ilgili de çalışmalarımız olacak. Çalıştaylar yapacağız. Yazan çizen kadınlarla bir araya gelip ortak bir isim belki belirleyeceğiz bu konuda. Çok da şık olacak. Bir de belki de kadın eserlerinden oluşan bir kütüphane talebimiz olacak üst makamlardan. Kütüphane sıkıntısı Gençlik Meclisi'nin de dillendirdiğini duyuyorum çokça. Bir kütüphane eksikliği var Yalova'da zaten. Ama neden bir bölümü de kadın kütüphanesi olmasın, kadın eserleri kütüphanesi olmasın? Bu konuda önce olmayı istiyorum Yalova'nın bir eksiğini gördüğüm için. Teşekkür ediyorum.